Obezite ameliyatları, diğer bir deyişle genel anlamıyla metabolik ameliyatlar dediğimiz ameliyatlardan sonra bazı rahatsızlıklar ya tamamen bitmekte ya da çok hafiflemektedir. Bunlardan başlıcaları horlama. Ameliyat ettiğimiz hemen hemen herkeste horlamanın kaybolduğunu görüyoruz. Eklem ağrıları, bel ağrıları, diz ağrıları, özellikle belli yaşın üzerinde kireçlenme durumlarında diz ağrılarının kaybolduğunu rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Bunu şöyle müşahede ediyoruz. Bastonla gelip sonra bu bastonu atıyor hastalarımız mesela. Yine tansiyonda hemen gerileme görüyoruz. Kolesterol, kan yağları, trigliseritte düşme, diyabette gerileme. Mesela genç kızlarda adet düzensizliklerini çok görebiliyoruz obezite nedeniyle. Bunun da düzene girdiğini görüyoruz ve kısırlık riski ortadan kalkabiliyor veya çok çok düşük seviyelere inebiliyor. Reflü şikayetleri azalabiliyor. Öyleyse obezite ne demek? Obezite sağlıksız bir yaşam. Obezite ameliyatlarından sonra sağlığımıza kavuştuğumuz için sağlıklı bir yaşam, güzel bir yaşam, huzurlu, mutlu bir yaşam kişiyi bekliyor demektir.